Şimdi web siteyi sürekli optimize ediyoruz. Özellikle ben benim taraftan bahsediyorum. Organik taraftan, S E O tarafından bahsediyorum. Web siteyi optimize ediyoruz. S E O, tabiri caizse S E O'yu yapıyoruz ya da e, Search Engine Optimization yapılıyor. İçerik kaliteli ama artık trafik gelmiyor. Sence neden artık trafik gelmiyor ya da neden artık trafik azaldı? Nedir bunun arkasındaki?
Abi bunu ilk defa e, SimilarWeb'in raporuyla e, destekleyebiliyoruz rakamsal olarak. Trafik gelmiyor. Ne oluyor? Google göstermiyor mu ya da yönlendirmiyor mu sorusunun cevabını rakamlarla verebiliyoruz. Abi iki bin yirmi dördün ortasından beri bir A I Overview ekranı deneniyordu Google'da. Biliyorsun son I O etkinliğinden sonra A I Mode diye bir şey hayata geçirdiler. Ben de burada Amerika'da her gün kullanıyorum. Bir şey Google'ladığın zaman arama sonuç sayfası çıkmıyor. Sanki ChatGPT ekranında bir şey yazdığında ChatGPT sana cevap veriyor. Google'ın arama sonuç sayfasında deneyimliyorsun. Tabii ki Google'ın kendi yapay zeka modeliyle bunu destekliyorsun. Ve bu da doğal olarak arama yapan kullanıcının e, cevabı artık yukarıda almasına vesile oldu. Yani yukarıda dediğim aslında A I mod içerisinde sen bir soruyu sorduğun zaman çat bir karşına cevap çıkıyor. Herhangi bir linke tıklamak zorunda kalmıyorsun.